Merhaba arkadaşlar. Bu videoda S Q L sorgularıyla kayıt ekleme işlemi nasıl yapılır ona bakacağız. Öncelikle kayıt ekleme bizim ne işimize yarayacak, nerelerde kullanırız bunlara bakalım. Veri tabanı yönetimi ve veri işleme süreçlerinden temel bir parça olan kayıt ekleme işlemi insert into sorgusuyla yapılır. Bunun bize faydası, daha doğrusu faydaları, veri saklama ve düzenlemede kullanabiliriz. Veri işleme ve sorgulama işlemlerinde kullanabiliriz. Veri analizi ve raporlama işlemlerinde kullanabiliriz. Güvenlik ve yedekleme işlemlerinde kullanabiliriz. Performans ve veri yoğunluğu ölçme için kullanabiliriz. Önemli bir etken. Veri tabanı uygulama geliştirme işlemlerinde kullanabiliriz. Sonuç olarak baktığımız zaman S Q L'de kayıt ekleme işlemi veri tabanı yönetiminin önemli bir parçasıdır arkadaşlar. S Q L komutlarından veri ekleme işlemini, yani kayıt ekleme işlemini yapan sorgumuz insert into sorgusudur. Şimdi hemen bir örnekle bunu gösterelim. Panelimiz açık. MyAdmin panelimiz. Hemen S Q L'e geçiyoruz. Burada listeleme sorgumuz aktif olarak geliyor. Bizim yapacağımız işlem neydi? Kayıt ekleme. Insert into yazıyoruz. Nereye ekleyeceğiz? Hangi tabloya? Öğrenciler tablosunu yazıyoruz. Hangi değerleri ekleyeceğiz? Bizim tablomuzda bakalım şimdi şöyle soru kalsın. Tablomuza bakalım. Bakın yapısında öğrenci I D, öğrenci numarası, öğrenci adı ve soyadı bulunan dört tane sütunumuz var. Bakıyoruz, bakın toplam sorgularımızın hepsi burada. Bütün kayıtlarımız burada. Yeniden S Q L sorgumuza geçelim. Bu arada bizim ekleyeceğimiz öğrenci I D otomatik ekleme olarak yaptığımız için öğrenci I D eklemeyeceğiz. Sadece öğrenci numarası, adı ve soyadını ekleyeceğiz. Tekrardan S Q L'e gelelim. Şuradan hemen insert into sorgumuzu yazalım.
Öğrenciler tablosunun değiştirmek istediğimiz, eklemek istediğimiz değerlerine girelim. Öğrenci I D yazmıyoruz. Öğrenci no virgül, öğrenci adı virgül, öğrenci soyadı dedik. Bunlar bizim ekleyeceğimiz sütunlar, ekleme yapacağımız sütunların isimleri daha doğrusu. Şimdi değerlerimizi gireceğiz. Biz bu sütunlara hangi değerleri eklemek istiyoruz? Values bizim burada gireceğimiz değerleri belirtiyor. Parantezimizi açalım hemen. Şimdi burada bilmemiz gereken bizim öğrenci numaramız ne? Integer olarak girmiştik değerini. Burada herhangi bir sayı yazalım. Mesela on dokuz elli yedi olsun. Virgül. Şimdi string bir veri gireceğimiz için varchar'da karakter türünü belirlediğimiz için burada ne yapalım? Aslı tırnak işareti içinde yazıyoruz. Yıldız olsun. Hatta şöyle diğerlerinden ayırt edebilmeniz için büyük harflerle yazalım. Yıldız yazdık. Sorgumuz bu kadar. Buradan hemen bit diyerek sorguyu çalıştırıyoruz. Bir satır eklendi diyor. Göz at diyelim. Bakın. Aslı Yıldız. Öğrenci numaramız kaçtı? bin dokuz yüz elli yedi. Öğrenci I D otomatik olarak bir fazlası artırarak yaptığı için bu hemen buraya değişik olarak geldi. Bunu S Q L sorguları yapmadan panel üzerinden yapabiliriz. Ama S Q L sorguları bizim P H P kullanırken dinamik bir, e, veri tabanı oluşturacağız. Dinamik bir site oluşturacağız. Admin panelinden içerik yönetim sistemi bir site oluşturacağımız için ya da oluşturulmak istendiğinde admin panelinden bu işlem yapılabilmesi için hiç buralara girmeye gerek kalmadan S Q L sorguları ve P H P ile harmanlanmış sorguyla bu işlem kolayca yapılabiliyor. Hemen MyAdmin panelimizde nasıl yapıldığını gösterelim. Bakın üst sekmede hemen S Q L diyor, yapı diyor. Biz buradan ekle diyelim. Öğrenci I D hiç dokunmayacağım. Bakın öğrenci numaramız kaç olsun? bin bir. İsim ne olsun buradan? Mehmet Tekin olsun. Da bir isim daha ekleyelim şuraya.
Ee, burası da Can, aa, pardon, öğrenci numarası. Öğrenci numarası kaç olsun? yüz elli olsun. Integer değerine bir karakter girdiğimiz için uyarı verdi. Can Ataklı isim olsun. Tekrardan git diyorum. Bakın iki satır eklendi. Satır I D'si bakın on beş. Hemen göz at diyelim. Bu arada gördüğünüz gibi S Q L sorgusu hemen geliyor. Yaptığımız işlemin S Q L sorgusu. Bakın bin bir öğrenci numaralı ve on dört I D numaralı Mehmet Tekin, on beş I D'ye sahip olan ve yüz elli öğrenci numaralı Can Ataklı eklenmiş durumda. Bu işlem bu kadar basit. Bir sonraki videoda, hatta ilerleyen videolarda silme, güncelleme, değiştirme işlemlerini hem panel üzerinden hem de S Q L kodlarıyla nasıl yapıldığını tek tek inceleyeceğiz. Ayrıntılı bilgiler için kanalıma bakabilirsiniz. Diğer derslere bakabilirsiniz. Ee, ve Kodlog nokta net web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Kategorilerden S Q L seçiyoruz. Burada bütün işlemlerin nasıl yapıldığı, nelere dikkat edilmesi gerektiğini tek tek anlattım arkadaşlar. Görsel olarak örneğin kayıt ekleme işlemi için girip baktığımızda S Q L ile veri tabanına kayıt eklemenin faydaları nelerdir, nasıl yapılır, örnek bir, e, ekleme işlemiyle, ekleme sorgusuyla ve video anlatımlarıyla karşınızda göreceksiniz arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı ihmal etmeyin.